Hafta sonu etkili olan yağışlarla birlikte iki yıl aradan sonra tekrar sel felaketi yaşanan Akçakoca ilçesini ziyaret eden İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özeyer, Düzce Akçakoca Teşkilat üyeleriyle birlikte selin vurduğu köylerde vatandaşları ziyaret ederek geçmiş olsun dedi. Edilli, Uğurlu, Esma Hanım ve Demiraçma köylerini ziyaret ederek selin verdiği zararları yerinde inceleyen Er ve ekibi vatandaşlarla bir araya gelerek haklı sitemlerini dinledi. Er iki yıl arayla yaşanan sel felaketleri kader diye bakmak doğru ve çözümcül bir yaklaşım değildir. Aynı bölgelerde ikinci kez insanların selden zarar görmesi gerekli tedbirlerin alınmamış olduğunu göstermektedir. Bu yıl yaşanan sel felaketinde tek sevindirici nokta can kayıplarının yaşanmamış olmasıdır dedi. Sel felaketinin hemen ardından olay yerine giden ve gerekli tedbirleri alan yetkililere de teşekkür eden Er, Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız sel bölgesine kısa süre sel bölgesine kısa sürede intikal ederek tüm imkanlarını seferber etmiştir. Sel bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız adına kendilerine teşekkür ediyorum. Ancak tekrar yineliyorum ki yaşanan bu sel kader değildir. Gerekli tedbirlerin ivedilikle alınması ve bölge halkının her yaz sel korkusu yaşamasının önüne geçilmelidir dedi.